Hello, selamlar herkese. Siyahtan Bozma kanalındasınız. Şu anda ben Deniz Anlamlı Deniz Kızı. Bugün yanımda beyim var. <laughs> Bursa bir anda soğudu. Soğudu, daha Kasım gelmedi. Gerçi siz bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama soğudu. Soğudu dostlarım.
Ben bile süet giydim, ben bile kapşonlu giydim.
Ya hiç sorma. En kalın, en kalın setim bu benim yani. Bunu giydim. Ee, bayağı serin. Biraz önce hafif yağmur atıştırıyordu. Ee, şimdi biz bugün başlıktan gördüğünüz gibi <laughs> spora gidiyoruz yine. Yine bir spor günümüzü vlogluyoruz. Çok güzel yanımıza yemeklerimizi hazırladık. Ee, yine böyle tariflerini vererek güzel bir omuz sırt günü diyorum.
Hı hı.
Yes.
Let's go.
Let's go, give it to you.
Mm.
I'll give it to you.
Mm. Mm.
Mm.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave six feet like Kenny.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Hapır hapır yemeğe geldik. Nereye geldik? McFit'e ne deniyoruz? Proteinli pankek. Vay, benim yaptığıma benziyor.
Çok beğenmedim. Sen yaptığın daha güzel.
Hı, evet.
Kahve. Fix zaten benim. Artık geç bile kaldım. Senin de kahveli protein şeyin var. Şey. Hı.
Hadi gidiyorum.
Hadi git. Biz çocuk bölümü mü burası?
Çocuk bölümünde yiyoruz. Yani.
Değil be, öyle bir şey yok bence.
Neyse, sıkıntı yok.
Zannetmiyorum. Biz Ikea'ya geldik ve somon burger.
Selamlar.
Peçeteler düşmesin. Al bir kısmını. Bir somon burger aldık. Şöyle bir şey. Umarım güzeldir.
Hayatımda hiç somon burger yemedim.
Ben de hayatımda hiç somon burger yemedim bu arada. Umarım güzeldir.
Benim içindeki domatesi çıkarmam lazım.
Hmm. Kötü değil.
Şöyle koca bir dilim.
Bana koy, ben yerim belki.
Kötü değil ama çok güzel de değil.
Hayır. Şimdi görüntü burger ya. Yiyince balık tadı gelince bir garip oluyor.
Ha, alışmadım.
Evet.
Anladım.
<laughs>
Ama ben nispeten alışkınım buna çünkü zamanında ton balığından hamburger ekmeğinin arasına koyuyordum. Ben tost gibi yapıyordum.
Hmm.
Kapat yiyelim.
Ne soğuk kardeşim donan donana. Bir Türk kahvesi yaptı beyim bize.
Nereden çok acıdı. Tabii ki. Ah! Yaşlara zor yaşlar.
Her zaman yaptığım yulaf lapasını bisküvili protein tozu ve badem sütüyle yaptım.
Olmadı.
Ya her zaman yaptığımkinden daha hafif olduğu kesin.
Hmm.
İki buçuk yemek kaşığı yulafın içerisine e, yaklaşık böyle bir yarım bardaktan biraz daha fazla olacak şekilde süt. Bugün badem sütü koydum. Sonra onun üzerine bir ölçek protein tozu, bir tane de buzlu muz koydum. <laughs> Yani buzluktan aldığım bir muzu koydum.
Buzlu muz buydu.
Sonra bunları birazcık kıvamlanınca e, şeyden alıp, ocaktan alıp blenderdan çekiyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesi koydum. İki tane e, gün kurusunu küçük küçük doğradım. Yarım da muz koydum. Bu kadar. Afiyet olsun.
Sana afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Kaşığı yok onun. <laughs> Ya kıyamam sana.
Benimkini biliyorsunuz zaten. Ben yine de hemen üstünden kısaca geçeyim. Bir buçuk ölçek pirinç unu, bir ölçek protein tozu, su süt karışımı ocakta pişiriyorsunuz. Bitti. Sonra üstüne ben toplam böyle bir tatlı kaşığı kadar falan fıstık ezmesini parça parça koydum. Bitter çikolata dolapta denk gelemedim. O yüzden damla çikolata vardı. Onu böyle koydum. Bir de şimdi karım üstüne muz koydu. Afiyet olsun.
Sadece yulafından vereceğim. Tadını anla diye.
Hmm.
Normal süt yapınca daha ağır oluyordu sanki.
Evet. Hı hı.
Marul salatamız var. Marul, havuç ve kırmızı lahana. Bunu bu kaba döküyoruz. Bir paket mısır koyacağım. Ama üç kişiyiz. Aşçı payı. <laughs>
<laughs>
Çok küçüklemedim. Ama salataya ıspanak çok yakışıyor. Maydanozumuzu ekledim. Şimdi sosunu yapacağız. Sonra tabaklayacağız. Tabaklarken tavuk ve avokado ekleyeceğiz üstüne. Ve eşit ölçüde limon ve yağ koydum. Karışık sebze baharatı koyuyorum. Bir kaşık. Kırmızı toz biber. Nane ekleyeceğim. Çok güzel oldu. Anne. Çabuk gel. Oo. O neydi kız? Nasıl olmuş? Harika. Anne azıcık üstüne karabiber de ek.
Hı hı.
Ben çok seviyorum. Bir.